Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir ifşa videosunda daha birlikteyiz. Yanımda Egemen var. Egemen hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim. Egemen'in mikrofonuna takılmayın, sıkıntı yok ama öyle geliyor işin sesi.
Ay.
Bakın bu Barlas var ya, lan bu ne? Nasıl bu? Barlas şerefsizi var ya, maalesef küfür ediyoruz. Egemen.
Efendim kanka.
Kanka küfür edersen editleyip sansürleyeceğim ben, tamam mı? Editleyip
Tamam kanka, sana kalmış.
Tamam. Küfür edersen ben sansürleyeceğim direkt, mecburum. Neyse.
Tamam kanka ya, sıkıntı değil.
Tamam. Arkadaşlar bu Barlas benim arkadaşımdı. Bakın arkadaşımdı. Gördüğünüz gibi bakın. Bakın şu bakın. Hasan'ı ifşalamamıza gerek yok ama bu Hasan'la beraber oynuyor şu an. Şu an ne oynadıklarını ben biliyorum. Kesin Lumber Tycoon oynuyorlar. Sence?
Bence de.
Kim geldi?
Hatta şey benim benim kanalda ifşa videosu var.
Hoş geldin Furkan. Ha, hoş geldin, hoş geldin.
Haşim istersen sen söyle.
Hoş geldin. Hoş geldin Furkan. İfşa videosu çekiyorduk.
Ne?
İfşa videosu çekiyorduk. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Şey bu arada şey çekiyorduk. Barlası ifşalıyorduk. Ekranına bakabilirsin.
Haşim benim şeyi de söyle. Hasan'ı şey yaptık, ifşaladık.
Evet arkadaşlar, bir dakika. Evet. Bir kere şey ifşalamıştı. Egemen ifşalamıştı. Ama şöyle bir şey vardı. Yayına koymuştu. Yayına. Mesela gösterebilirim.
Arkadaşlar ben anlatayım. Arkadaşlar onun videosunu da çektim ben. Şu an iniyor yani, şu an kısa sürede atacak. Oradan izleyebilirsin. Bütün asansörlerini çökerttik. Fotoğrafları elimizde var. Yani birinci bölümü, daha bir sürü bölüm gelecek. Haşim sen devam edebilirsin.
Bakın. Evet arkadaşlar bakın şu gördüğünüz gibi Egemen'in kanalı. Burada yayında canlıda burada Hasan'ı ifşalamaya gidiyoruz videosu canlı yayında görebilirsiniz.
Az sonra video gelecek, göreceksin. Bekle biraz. Şu an atıyor kanka.
Evet bir de arkadaşlar bir de arkadaşlar şey yapmayı unutmayın.
Kontrol açık geldi.
Egemen'in kanalına ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bak Hasan'ın oyunu batırdık. Kom birinci bölüm.
Evet arkadaşlar şey ben yorumlar atarım videoyu, tamam mı? Atarım.
Tamamdır kanka.
Ben atarım, siz görürsünüz.
Aynen. Haşim sen devam et istersen kanka.
Tamam. Arkadaşlar şimdi konumuza dönelim. Şimdi bakın ismini yazıyorum. Ben öğrendim ismini. 12, 13 boşluksuz Propanda, hepsi küçük bu arada. Propanda yazdığınızda Barlas çıkıyor. Barlas çıktığında şöyle bir şey dedi. Ben lift istemiyor, Hasan lift istiyor ama ben artık bununla bir konuşursam vallahi pis yapacağım ama Barlas sana bir şey diyeceğim. Çabuk bu Discord'a gel. Senin işini bitiririm. Bitireceğim şimdi oğlum. Bu Discord'a gel göstereyim senin gücünü. Gücün yiyorsa gelsene. He? Beyler şimdi sizde sıra. Hadi.
Yiyorsa gelsene lan. Hadi hadi yemiyor mu?
Furkan sana ne oldu amına?
Lan görüşün.
Hadi lan Discord'a gel. Oğlum hadi Discord'a gelsene lan. Gelsene lan.
Sen
Gelsene lan Discord'una. Hadi lan. Hadi gel. Gelsene ya. Gelsene yok. Gelsene hadi. Gelsene lan. Gelsene.
gel lan.
Gel lan kork. Barlas korktun mu? Götün yiyorsa gelsene. Hadi. Arkadaşlar bu bölümde bayağı bir sinirlendik.
Bay Yaş Lift.
Bayağı bir sinirlendik. Şu an videoyu atacağım editleyip. Herkese görüşürüz. Bay bay. Beyler siz de bir şey deyin.
Vallahi Hasan bir beyinsizdir.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hasan zaten beyinsizin teki. Bu kadar.
Oğlum
Arkadaşlar bir de şöyle bir şey göstereceğim. Bakın. Bir kere ha bir dakika, bir dakika, bir dakika beni dinleyin.
Has diyecek laf yok.
Arkadaşlar şurada bir şey söyleyeceğim. Hasan'ı bir kere video alıyoruz demiştim ya. Bir kere onu tehdit etmedim. Videoya alıyoruz diye ağladı. Sakın diyor bir de. Sakın tamam diyor bir de. Anlamadım ben bir bok. Ben de bir şey anlamadım yani. Oynamıyor ama oyunu oynamadım. Sadece bir şeyler konuştuk. Ama bakın yazışmalarımıza burada göstermeyeceğim. Burada göstermeyeceğim. Editleyip atacağım. Orada bulanık göreceksiniz siz. Ama siz daha görmeyeceksiniz. Sadece siteyi görüyorsunuz o kadar. Göstermiyorum. Gösteremiyorum. Boş ver. Neyse artık biz gidiyoruz. Hep siz de bir şey deyin beyler. Artık gene. Teker ama teker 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 deyin.
Görüş.
Dayı ne diyeceğim bunu?
Ya boş ver ya. Allah.
Bitirelim mi kanka?
Bitireceğiz oğlum zaten. Hadi bir şeyler deyin yapalım.
Kanka vallahi ben bir şey diyemiyorum artık, çok yoruldum.
Tamam. Furkan sen de peki.
Ya ne bileyim kanka, ben de bir şey diyemem.
Ya ben de vallahi bir şey diyemem. Neyse hadi. Görüşürüz. Bay bay.